Yeni yapılan düzenleme ile kim içeride ne kadar daha kalacak, ne zaman açığa ayrılacak, ne zaman denetimliğe çıkacak? Bununla ilgili en doğru hesaplamayı bu videoda veriyorum arkadaşlar. Örneğin on iki yıl yatarı olan bir hükümlü düşünelim. Bunun beş yıl açık hakkı, iki yılda denetim hakkı olsun. Yani kapalıda normalde yatarı beş yıl olur bunun. Fakat yeni düzenleme ile üç yıl erken açığa çıkacak. Bu da ne demek? Kapalıda sadece iki yıl yatıp açığa çıkacak anlamına geliyor. iki yıl kapalıda yattığı için toplam on iki yıl yatardan geriye ne kalıyor? on yıl yatarı kalıyor. Bunun iki yılı da denetim olduğundan geriye kaldı sekiz yıl. Ve denetime de üç yıl erken çıkacağından açıkta geçireceği süre yine beş yıl olacak. Dolayısıyla açıkta kalacağı süre değişmemiş olacak. Denetim süresi de aynı olacak. Getirisi üç yıl erken dışarı çıkış ve üç yıl erken açığa çıkış olarak değerlendirildiğinde nicel olarak toplamda altı yıl gibi görünse de üç yıl olacak aslında. Fakat psikolojik olarak hükümlünün açığa erken çıkması ile getirisi üç yılın çok çok üzerinde olacaktır. Bu tür videoları yayınlamaya devam edeceğim. Takip edin. Sorusu olanlar da yoruma yazarlarsa cevap veririm.